Abiler cümleten selamünaleyküm. on dört milime on dört milim ölçülerinde dokuz yüz yirmi beş ayar full gümüş püskülüyle beraber dostlar. Mükemmel bir damla kehribar. Pres eritme ve benzeri asla ve asla değildir. Kayadan damla kehribardır. Her türlü iade garantili. Abiler püskülsüz kırk bir gram püskülüyle beraber hemen söylüyorum. Püskülüyle beraber de kırk sekiz gram gelen bir damla kehribar dostlar. Abiler araştırın sorun, güncel fiyatı şu damlanın altı bin liranın altında püskülsüz bulamazsınız. altı bin liranın altında püskülsüz böyle bir damla kehribarı asla bulamazsınız. Abiler aldım diyen bir abimize bu güzellik dört bin beş yüz liradan hayırlı olsun dostlar. Çok emsalsiz, gerçekten çok güzel bir fiyat verdim. kırk sekiz gram damladan bahsediyoruz. Gümüş püsküllü. Aldığım fiyatı dört bin beş yüz lira ki şu an en düşük toptandan lotlu adetli çıkış abiler dört bin, şey dört buçuk dolardır. Şu an koysanız zaten toptandan çıkış altı dolar. Toptandan çıkışı şu an koysanız altı dolar. Şey altı bin lira. Abiler biz ortalama herhalde üç buçuk dolardan falan hesaplamıştık. Kar zarar gözetmedik dostlar. Alan bin hayrını görsün. Bu fiyata damla yok, inanın yok. Tertemiz, mükemmel de bir görüntüsü olan bir damla kehribar.